Şekildeki yapının 28 kenarı eş ve dik kesişmektedir. Bu yapının çevresi 112 cm ise alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Bakınız arkadaşlar, şu şekilde çizmeye çalışsak şeklimizi bir kareye dönüştürüyorum. Şöyle çizelim. Şöyle çizdiğimiz zaman bakınız çevresi 112 olduğuna göre her birini kaydırıyorum. Bunu buraya aldım. Bunu buraya aldım. Bunu buraya aldım. Ve de bunu buraya aldım. Bunu da buraya aldım. Bunu da buraya aldım. Yani aslında yaptığımız işlem ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bu şeklin çevresi kırmızıyla çizdiğim karenin çevresine eşit olmuş oluyor dikkatlice bakarsak. Yapının çevresi 112 cm olduğuna göre bir kenarını bulabilmek için ne yapıyorum? 112'yi 4'e bölüyorum. 4'e böldüğümüz zaman 2 kere 4 8 gelir ve de 11'den 8 çıkardığımız zaman 3, 32, 4 kere 8'den 32 gelecek. Yani bir kenarının biz ne olduğunu söyleyebiliriz? 28 santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Bakınız arkadaşlar, bir kenarında bizim yapımızın kaç tane kenarı var? 3, 4, 5, 6, 7 tane kenarımız var. 28 7'ye böldüğümüz zaman bunlardan her birinin 4 olduğunu söyleyebiliriz. Her biri 4 ve de şu birim karelere baktığımız zaman arkadaşlar bakınız burada bir tane birim karemiz var. Burada 3 tane var arkadaşlar. Burada kaç tane var? 5 tane var. Bu sıramızda 7 tane var. Burada 5 tane var. 3 tane var ve de 1 tane var. Bu yapının alanını sormuş bize. Bir tanesi 4 çarpı 4'ten kaç santimetre kare? 16 santimetre kare. 1, 3, 5, 7, 5, 3, 1'i topladığımız zaman toplamda 25 tane bizim küçük karemiz var. Şu şekilde böldüğümüz zaman arkadaşlar daha net görün diye şu şekilde yapıyorum. 16 ile 25 çarptığımız zaman cevabımız da 400 santimetre kareye eşit olmalıdır. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir.